Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki oyun kodlarına bakacağız arkadaşlar. Ee, bu oyun kodları arkadaşlar gerçekten oyundaki şeyinizde, e, oyundaki profilinizde gerçekten arkadaşlar size e, ücretsiz şeyler veriyor. E, aksesuarlar veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bakın Roblox promo kod yazıyoruz arkadaşlar. Roblox promo code. Ee, sonra ilk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir yer açıldı. Şimdi ben size nelerin geldiğini göstermek için arkadaşlar böyle buraya bir gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kodumuz Tweet Roblox. Ben hepsini yaptım zaten, o yüzden hep kod already redeemed, yani çoktan yapıldı dedi. Şimdi arkadaşlar bu Tweet Roblox'ta e, bu bu omuz e, kuşunu verecek arkadaşlar. Omzunuza kuş geliyor bunu taktığınızda. E, oha ne oluyor? Heh, bakın böyle bir tane kuş işte arkadaşlar. Omzunuzda duruyor oyunda. Ondan sonra arkadaşlar ikinci kodumuz Spider Cola. Yine yaptım zaten. Hmm. Ay, te geldim yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar zaten isminden de e, anlaşıldığı üzere Spider Cola. Zaten kodun adı da Spider Cola. E, örümcek kola sanırım bu. Ama oyun kolası, gerçek kola diye. Bu da işte omzunuzda duruyor arkadaşlar. Aynı bu kuş gibi. O karakterim gitti. Neyse. Ee, ikinci, ikinci şeyimiz arkadaşlar. Bir Ay üçüncü ne ikinci? Aa, kafam karıştı. Üçüncü kodumuz Bihud iki bin yirmi arkadaşlar. Ee, yine aynısı oldu. Bunu da arkadaşlar ben bunu beğeniyorum. Böyle e, bu yeni geldi bu arada. Ee, tekrar yeni kodlar gelirse arkadaşlar ben size e, ekleme yapacağım yorum kısmından. Böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Böyle bir e, şapka veriyor. Bu Bihud iki bin yirmi arkadaşlar. Allah oluyor. Ee, ikinci kodumuz şey, dördüncü kodumuz ne oluyor? Walmart arkadaşlar iki bin yirmi. Hayır, Walmart değil. Kafam karıştı. Walmart M X Taylor. Tail. Walmart M X Tail. Aynen arkadaşlar. Walmart M X Tail size Ee, yo bu waist'teydi doğru. Bunu verecek arkadaşlar. Bu da arkanızda işte. Ama bunu neden waist'te anlamadım. Çünkü bunun arkada olması gerekiyor. Çünkü e, taktığınızda arkadaşlar arkanızda beliriyor. Neden waist'e koydular hiçbir fikrim yok. Bence waist yerine back'te olmayı hak ediyor arkadaşlar. Beşinci kodumuz Argos Wings iki bin yirmi. Ee, kod already redeemed yine aynısı. Ee, bu kod size bunu verecek. Çok sevdiğim bir kanat arkadaşlar bunlar. Çok sevdiğim kanatlardır arkadaşlar. Ee, güzel gözüküyor arkanızda. Ee, Target Fox iki bin yirmide altıncı kodumuz arkadaşlar. Ee, bu size bunu verir arkadaşlar. Fiery Fox. Ee, bu hani fiery diyor ya arkadaşlar. Bu da omzunuzda arkadaşlar. Ama oyunda siz e, işte mesela bir şeyler yaparken, oyunda yürürken böyle yanıyor arkadaşlar alev alev. Fire'da zaten alev demek. Yani şey demek. Ateş demek. Ee, yedi, yedinci kodumuz Amazon Narwhal iki bin yirmi. Ee, bu arkadaşlar size bunu verecek. Zaten çoğu kod size bunları veriyor arkadaşlar. Ee, sonraki kodumuz neymiş? S M Y T H S Headphones iki bin yirmi. Bu arkadaşlar size headphones'dan anlaşıldığı üzere bu işte kulak veriyor arkadaşlar bu kod. Bu arada sonuna iki bin yirmi eklemeyi unutmayın. Çünkü bunlar iki bin yirmi kodları. Ee, şimdi söyleyeceğim kodlar arkadaşlar şöyle. Şimdi hemen buraya Roblox yazalım arkadaşlar. Şimdi söyleyeceğim kodlar arkadaşlar. Burayı kapatalım. Ee, sadece bu oyunda e, geçerli arkadaşlar. Mesela heh, bakın. Island of Move diye bir oyun. Ben zaten aldım bunların hepsini. O yüzden en altta çıktı. Hemen gelsin arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu en sağdaki yere gidiyorsunuz arkadaşlar ve click to interact'a basıyorsunuz. Sonra redeem codes'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya ilk kodumuz olan World Alive yazıyoruz arkadaşlar. World Alive size e, Bu omuz şeyini verir arkadaşlar. Omuzdaki şeyi verir arkadaşlar. Omuzunuzda duran. Bu da güzeldir. Bunun gibi. Bunun efekti yok ama bu da güzel duruyor yani. Ondan sonra arkadaşlar bu oyundaki ikinci kodumuz D I. Ee, bu D I arkadaşlar size back kısmındaki şu hmm, asayı verir. Büyülü asayı. Gerçekten oyunda da çok güzel gözükür arkadaşlar. Böyle e, bir dakika göstereyim. Yüklensin de. Bakın arkadaşlar, oyunda da çok güzel gözükür yani. Sonraki kodumuz arkadaşlar um, setting the stage successfully redeemed, yani e, şey. Bu setting the stage arkadaşlar bu e, çantayı verir arkadaşlar size. Sonraki kodumuz st ay hayır strike a pose arkadaşlar. Strike a pose. Ee, bu strike a pose arkadaşlar bu çantayla uyumlu e, bu şeyi verir arkadaşlar. Bakın e, uyumlu dediğim şu anlamda arkadaşlar. E, mesela burada build it play it yazıyor arkadaşlar. Burada da build it play it yazıyor. Yani bu bir event gibi bir şey arkadaşlar. Ee, build it play it. Yani e, yap ve oyna gibi bir şey oluyor arkadaşlar Türkçesi. Ondan sonra arkadaşlar e, e, sonraki get moving diye bir kod arkadaşlar. Bu gerçekten havalı bir şey veriyor. Bakın şu Speedy Shades yani işte gözlük veriyor arkadaşlar. Ama gerçekten havalı bir gözlük. Çok güzel gözüküyor oyunda arkadaşlar. Dur göstereyim size bir nasıl gözüktüğünü. Bu avatarın yüklenme süresini ben gösteririm şimdi. İkinci, sonra son kodumuzu yazalım arkadaşlar. Victory Lap. Unutmayın, bu kodlar sadece burada yazılabiliyor. Normal kod yerinde yazılmıyor. Ee, Victory Lap arkadaşlar. Ha, bakın böyle gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Ee, bu az önce yazdığım kodda sanırım bunu veriyor. Aynen bunu veriyor arkadaşlar o kodda. Ee, yani bu kodlardan aldıklarınızı birleştirerek e, çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz ve tabii ki size yardımcı olduysa videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.